Bravo! Bravo!
Yarınlar, yarınlar.
Evet, değerli hanımefendiler, beyefendiler ve küçük hanımefendiler, küçük beyefendiler. Atatürk öyle söyler biliyorsunuz değil mi? Evet. Evet. Ve önce, önce burada sahnedeki küçük hanımefendiler ve beyefendilere tekrar bir alkış. Onlar bizim geleceğimiz, sizle. Şimdi e, benim sizlere tanıtmak istediğim e, çok önemli kişiler var. Bir defa değerli orkestra şefimiz Serdar Yalçın'ı tekrar bir alkış. İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nin ve Türkiye'nin, hatta dünyanın en önemli şeflerinden biri. Ankara Devlet Opera ve Balesi'nin değerli sanatçıları, orkestramız bu güzel eserin hiç kopmadan size yansımasını sağlayan kondüitimiz var. İzmir Devlet Opera ve Balesi'nin değerli kondüiti Tuna Tuana Eylül Ongün. Bu güzel dekoru yine İzmir Devlet Opera ve Balesi'nin değerli dekoratörü yaptı sizler için. Tayfun Çebi. O izlediğiniz muhteşem ışıklar Yüksel Aymaz'a ait, İstanbul Devlet Opera Devlet Tiyatrosu'nun değerli ışık dekoratörü. O güzel dansların koreografı İzmir Devlet Opera ve Balesi'nin değerli koreografı sanatçısı Murat Ersoylu. Şimdi geliyorum Ankara'ya. Sıra Ankara'ya geldi. Evet. İzmir Mozart Akademi'nin Ankara Çocuk Korosu Eğitim Koordinatörü Müge Güneş. Yine İzmir Mozart Akademi Ankara Çocuk Korosu Şefi Gizem Berrak Taş Güzeloğlu.
Yine Ankara'nın drama öğretmeni Özüm Söker. Dans öğretmeni İlhan Durgut. Bu da mı? Ve, ve bu muhteşem eserin yönetmeni İzmir Devlet Tiyatrosu'nun değerli rejisörü Ersin Ayhan. Ve, ve, ve bu çok güzel Broadway müzikalini İzmir'de oynadık, İstanbul'a taşıdık, Ankara'ya en son geldik. Günlerdir yollardayız. Bunu sağlayan İzmir Mozart Akademi'nin kurucuları ve sanat yönetmenleri İlhan ve Fatma Çinkil. Eksik olma. Ve bu arada, bu arada unutmadan söyleyeyim, Ankara Devlet Opera ve Balesi'nin değerli sanatçıları burada. Bize yardım ettiler. Craig İstanbul'dan geldi. Hep bizimle birlikte. Ve tabii ki, tabii ki teknik ekip, ışık ve sahne üzerindeki teknik ekibimiz, çok teşekkür ediyoruz. İşte sahne sanatları böyle bir şey. Saymakla bitmiyor. Tekrar teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Tamam.
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Şeref verdiniz. Ee, önce İstanbul Zorlu T S M, sonra İzmir'de operada temsil yaptık. Hiçbirinde konuşmadım ama Ankara'yı konuşmadan geçemezdim. Çünkü burası benim evim. Ankara Devlet Tiyatrosu'ndan İzmir Devlet Tiyatrosu'na atandım gittim. Fakat aklım, kalbim, her şeyim Ankara Devlet Tiyatrosu'nda var. Ee, burada çok sevgili arkadaşlarım, dostlarım var. Ankara Devlet Tiyatrosu'nun bütün teknik ekibi kendi oyunları gibi sahip çıktılar. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum.
Son bir şey söyleyeceğim. Sevgili aileler, gerçekten çocuklarınıza aşık oldum. O kadar tatlılar, o kadar yetenekliler ki. İyi ki böyle çocuklarınız var. Onlarla gurur duyun. İyi akşamlar diliyorum.
Ben şimdi, ben şimdi mikrofonu İlhan, İlhan'a, İlhan'a vereyim, Fatma'ya mı vereyim? İlhan'a vereyim. Ama bir, ben, ben de bir şey söylemek istiyorum. Benim, benim kalbim de hep Ankara'da. Çünkü ben Ankara'dan gittim İzmir'e. yirmi sene burada söyledim. Sonra Ankara'ya gittim. Ankara Devlet Opera ve Balesi.
Ben de e, ben de e, bugün bizi yalnız bırakmadığınız için, bu sahneyi tıklım tıklım doldurduğunuz için sizlere, tüm Ankaralılara çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki e, çocuklarımızın değerli ailelerine. Onlar e, bir sene boyunca bize inandılar, e, bizimle birlikte oldular ve ortaya çok güzel bir şey çıkardılar. E, bu çocuklarımızı, e, hocalarım neredesiniz hocalarım? Lütfen buraya gelir misiniz? Bu çocuklarımızı bir yıl boyunca burada, e, lütfen yanıma gelin lütfen. Çalıştıran değerli öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Evet. Teşekkür ediyoruz. Ee, çocuklarımız Türkiye'nin en iyi, en ünlü isimleriyle e, çok büyük bir kadroyla sahne aldılar. Öncelikle bu değerli sanatçı kadrosuna hem orkestramızın hem e, buradaki tüm sanatçı kadromuza dans eden, şarkı söyleyen e, Devlet Opera Balesi'nin çok değerli e, seslerine çok çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah unuttum kimse kalmamıştır ama en büyük alkışı tekrar çocuklarımız için sizlerden bekliyorum. Teşekkür ediyorum.